Evet, kodları düzenledim ve yeni bir SPC 096 ekledim. Ha, bu arada havayı karanlık yaptım. Bayağı korkutucu oldu. Neyse. Evet, bir de şurada SPC yok. Buraya da ekleyeceğiz. Şu anda bakıyorum SPC'lere. Bir tanesini bu bekleyeceğim. Şu çok ses çıkarıyor. Onu eklemek istemiyorum. Aha, buldum. Bu da aynı Doritos SPC 096. Senin ben tipine sıç. Neyse, küfür etmek yasak. Küfür etmeyeceğiz. Kötü bir şey söylemedim. Küfür edersem hesabımı çalabilirler arkadaşlar. YouTube'dan ban yiyebilirim. Küfür etmek yasak. Evet, oyunun burası, ben burasına nükleer bomba düğmesi ekleyeceğim. O butona bastığınız zaman havaya uçacaksınız. Video. Dur, en çok like alan şeye ekleyeceğim. En çok like alan düğmeye ekleyeceğim. Bak, şu çok like almış. Bunu ekleyeceğim. Güzel olanları ekliyorum. Ama bunun neyse işe yaradığını sadece Roblox karakterleri anlar. Evet, doğru, tabela.
Lan daha ekmek yiyecektik. Nereye gidiyorsun? Çorba içecektik daha. Aa, senin de. Heh. Hop. Burada da şöyle. Bir tarafa bas, bir tarafa basma. Enkoru kapalı mı? Enkoru kapalı değil lan bunun. Sabah erken kalktım. Esneyeceğim tabii. Bas. B harfi.
Hey.
Heh. Tamam.
Lan da kızar değil mi sana?
Kızart. Karnım aç. Tamam. Bir dakika, şunları ben şöyle yapmak istiyorum. Ya daha nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bir dakika arkadaşlar.